Arkadaşlar buram buram sınav kokan bir soru. Anlatıyorum, uğraşıyorsunuz. YouTube Yektug Mat integral ifşa başlasın. Şekil 1'deki f fonksiyonunun x eksenine göre yansıması alındıktan sonra y ekseni doğrultusunda öteleme yapılarak ve g fonksiyonu y ekseni doğrultusunda ötelenerek şekil 2 elde edilmiştir. Şimdi arkadaşlar f fonksiyonunun önce x eksenine göre yansımasını alıyor. Sonra y ekseni doğrultusunda öteliyor. G'yi de arkadaşlar öteliyor ve bu alan elde ediliyor. Bu alanı soruyor bize. Hangisidir? Uğraşın bakın, şıklar değişik. Hemen A şıkkına da atlamayın. Şimdi değerli arkadaşlarım, öncelikli olarak f fonksiyonunun x eksenine göre yansıması diyor ya. X eksenine göre yansıma alırsan değişen nedir? Y değişir. O zaman fonksiyon eksiyle çarpılacak. Yani neyi elde edersin? Eksi f fonksiyonunu elde edersin. Hatta eksi fx fonksiyonu diyelim. Tamam mı? Sonra şimdi arkadaşlar yansımayı ben de alıyorum. Bakın şöyle. Şöyle yansımayı aldım. Burada dikkat edeceğiniz şurasının buraya uzaklığı ne kadar? 2 birim. Yine 2 olacak. O zaman burası ne oldu arkadaşlar? 5'e 2 noktası oldu. Ama sonra bir bakıyorsun nokta 5'e 4 olmuş. He, o zaman bu kırmızıyı ne yaptı? Aldı 2 birim de yukarı mı öteledi? 2 birim yukarı öteleniyorsa buraya da ne koyuyoruz? Artı 2 koyuyoruz. O zaman benim şurada elde ettiğim fonksiyon eksi fx artı 2 fonksiyonu. Kırmızı. Şimdi gelelim maviye. Maviyi ne yapmış arkadaşlar? Bakın 5'e 9'dan, yani şuradaki uzaklık 9 iken bir bakmışsın 4'e düşmüş. Yani onu 5 birim aşağıya çekmiş. O zaman arkadaşlar bu g ise bu da nedir? Gx eksi 5'tir. Şimdi bize diyor ki taralı alan. Şimdi iki eğri arasında kalan alanı bulurken ne yapıyordum? Üstteki eğriyi görüyorum. Alttaki eğriyi de görüyorum. Tamam, o zaman mutlak değere gerek var mı? Yok. Üstteki eğriden alttaki eğrinin denklemini çıkaracağım. Tamam. Üstteki ne? Bakın yazalım. Eksi fx artı 2. Peki alttaki ne? Şu. He, o zaman bunu eksiyle çarpın. Eksi gx artı 5. Bir de neyimiz var? Dx'imiz. Ne geldi buradan? Eksi fx eksi gx artı 7. Bak böyle bir şey görseniz sınavda işaretleyemezsiniz. Acaba bir yerde tam var mı diye. Cevap ne oldu? Bursa. Arkadaşlar yeni yazdım. Böyle ifşalara, deşifrelere devam ediyoruz. Evet, sınava az bir zaman var. Çok az bir zaman var. Bunun da farkındayım. Ama bunlar size bomba gibi gelecek. Öteleme ve simetri banko sorudur. Bak hatta onunla ilgili istiyorsanız tek video da atayım. Tamam mı? Gün içinde atayım. Mesela size şunu söyleyeyim. Bir f fonksiyonu, fx fonksiyonu x eksenine göre yansıma yaparsa ne olur? Bak x eksenine göre, bir de y eksenine göre. İşte buralarda sorabilir. Türevde de sorabilir bunu. Bak dikkat et. Şimdi sen bunu x eksenine göre yansıtırsan ne olur? Değişen şey ne? Y. O zaman fonksiyonu çarpacaksın. Yani bu ne? Çünkü y eşittir fx ya. Değişen y ise O zaman y'yi değiştireceksin. Yani eksi fx oluyor. Ama y eksenine göre simetri alırsan ne oluyor? X değişiyor. O zaman x'i çarpacaksın. X'ine 2 bak. Ne oldu? F eksi x. Sittin sene unutmazsınız bunu. Tamam mı? Peki. A pozitif sayı olsun. A birim sağ deseydi. O zaman ne yapıyoruz? X eksi A. Yok özür dilerim. A birim sağ. A birim sağ. A da sıfırdan büyük. Bak burayı dinleyin. Şimdi sıfırdan büyük dememiz lazım. Kafanız karışır yoksa. Sağ dediği zaman ne yapıyorsunuz? Eksi alıyorsunuz. Hep zıt burada. Sağ solda zıt. Mesela C birim sola deseydi. O zaman ne yapardın? Fx artı C diyecektin. Tamam mı? Arkadaşlar bakın bunu ya integrale ya türeve entegre edebilir. Dikkat edin. Türevde de bu tarz bir soru gelebilir. Fonksiyonu öteletir. Size değişik bir şey sorar.